Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz geç indik, o yüzden şu tarafa doğru aşağıya bölgeye indik. D P'miz var iki tane. Birini indirdik. Birini daha indirebilir miyiz? Yok, tamam, olsun olsun olsun. Bir kişiyi aldık zaten, o kill'i muhtemelen hatta yüzde yüz çalacaklar arkadaşlar. O kill bize kalmaz. Ben şuradan hızlıca kask yelek bir şeyler bulayım. Yakında adamlar var. on beş kişi var bölgede. Buradan biri geldi. Yok, tamam, gelmemiş. O yeleği buldum. Şunu da aldım mı artık dalabilirim arkadaşlar. İçeride. O. Aman aman. Aha, vurdu. Biraz yedi. Ay, çok vurdum. Canım yok, canım yok. Kitim de yok. Bir dakika, şuraya bir molotof. Ay. Ay, vurdum. Vallahi vurdum. Ver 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 kardeşim. Şu kiti ver bana. Şunu bir basayım. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu adamda bir şeyler var mı? Bir kanca lazım bana arkadaşlar. Bir tane kanca bulmam lazım. Burada rahat hareket edebilmemiz için. Bir dakika. Şuraya bir çıkacağım. Ee, burada yok. Şu karşıdan sıkmıyorlar mıydı ya? Aha. Baygın. Tamam. Vallahi güzel aldık ha. Şunu şöyle. Aa, çekemedim bir. Tamam, çektim. Şurayı bir uçacağım. Aha. Ne yapıyorsun lan? Adam çatıdaymış. Evet, burada. Aa. Tamam, o da baygın. Güzel. Allah. Ya. Bak yeni doğmuş he. Arkama inmiş. Ben de orayı temizledik diye hiç bakmıyordum bile. Oo, güzel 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 güzel. Yakın geçiyoruz arkadaşlar. O adamın tepesine ineceğim. Bekle sen, bekle. Ama önce lootuma inmem lazım. Sağda adam var. Bir dakika. Şunu alayım. Bu ne? Vallahi bot mu adam bilmiyorum. Şu kancamı almam lazım arkadaşlar tekrardan. Adam bizi lootlamamış. İyi bari. Tamam. Lootumuz tekrardan yerinde. Çatıdaki adam ben mi çekmiştim yoksa çalmışlar mı? Bir dakika, buradan sıkıyorlar, gördüm. Aa, beni vuran adam he o. Vallahi beni vuran adam. Gel buraya. Şuraya bir geçeyim.
Aşağıda. Bir kenara çıkarsam bir saniye. Şuradan. Evet, adam ikinci katta. Bir bomba deneyeceğim. Bak tam solda. Aha. Niye bayılmadı? Lan aşağıda mı adam? Oo. E ben niye burada duydum o zaman bunu? Evet burada burada. Tamam. Şöyle. O çok yedi. Atladı. Kardeşim kaçamazsın, öyle arkadan vurmakla olmuyor. Temiz. Araba geldi bu arada. Vallahi vur vur bitmiyor gene. En sevdiğim. Sürekli adamlar geliyor. Elimiz hiç soğumuyor. Şunu basayım. Hatta bir enerjimizi de fullleyelim arkadaşlar. Aha. Soldan sıkan var. Bir dakika. Önce bir buraya yanaşacağım. Aha gördüm. Adam alt katta. Mumyası mı vardı onun? Beyaz bir şey gördüm ama. Şunları bir kırayım. Bir çatıya çıkalım arkadaşlar. Bir tane daha enerji içmek istiyorum. Şunu at bir. İyice canımız bir fullensin. Ha, ses vermiyor bu adam bak. Ah tamam. Neredesin? Bir topuk sesi daha ver. Aa. Lan. Aynen aynen. Mumyası var. Ulan botmuş ya. Neyse M dört bulduk en azından. Buna da şükür. Şunları da alayım. İçeriden hala sıkanlar var arkadaşlar. Şöyle yanaşacağız. Çatıya bir uçayım. Aha araba. Evet gel böyle. O adam da geliyor. Lan gelsene, niye döndün? Geliyor bu bak. Aa molotof. Lan. Duymuş beni. Bırak lan o molotofu. Nereye atmış bak bak. İçeri girmiş. O arkadaşı da geldi. Bir dakika bunlar toplanıyorlar. Akrabalarını çağırdı. Evet iki kişiler. Birini indirirsem çok rahat oynarım. Abi bu çatı da çok kötü ya. Bak göremiyorum ki. Hop. Sakin sakin. Yemedi. İnşallah şu karşı çatılara geçmezler. O. Biraz yedim. Bir dakika bir enerji.
Başkaları vurmasın da başka yerden. Onun dışında bence hallederiz. Aha. Oo. Bak bak bak, öyle bir şey yok. Taktiğe taktik. Bu baygın, canım yok. Evet arkadaşlar. Topuk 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 topuk. Sakin sakin sakin. Tamam, arkadaşını bayılttık zaten. Şuraya bir geçeyim, adam üstüme rushlayabilir. Kancası varsa direkt vurur beni. Tamam, muhtemelen kaldırmaya geçti. Devam abi, devam. Kaldırtmamam lazım onu. Muhtemelen şu arada. Şöyle bir molotof sallayalım şöyle. Aha. Oo arkadaşlar kaldırdı da. Yanmadı. Oha ya, nereye gitmiş ki o adam? Şöyle bir tane atalım. Aha. Heh. Vallahi bu sefer baydım. Güzel. Kardeşim bu sefer kolay kolay kaldıramazsın söyleyeyim. Adam dibimde. Allah, aşağı düştüm. Bir dakika. Şu balkondan oynayacağım. Adam aşağıda. Soldan da biri geliyor. Bak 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 bak. Arkadaşının canı gidiyor. Ben sana söyleyeyim. İstersen oynama. Soldan gelen adam mı bot mu onu bilmiyorum. Geldi. Oo adammış. Bak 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 bak, kaldırmaya geçiyor. Kardeşim öyle bir şey yok. Bırak onu. Bırak bırak bırak. Bu palavereleri bırak. on kill elli dört kişi var. Bölge temiz arkadaşlar. Ama lootum niye böyle kötü benim ya? Vallahi var. Aa bak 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 bak. Tamam. Malzeme sandığını bulduk arkadaşlar. Şunu açalım. Ne verdin bize? Burası gene iki olmuş bu arada. Biri gelmiş. İnşallah o pusucuya yakalanmadan buradan çıkabiliriz. Oy. Ne diyorsun? Vallahi efsane oldu burada. Ha. Tamam, arkadaşımız botmuş. Güzel arkadaşlar. Bir komp var mıydı ya burada? Bakayım. Yok. O zaman lazeri alalım. Buradan gidelim. Buradaki işimiz bitti. Gene iki olmuştu arkadaşlar. Bunu bulabilirsem oynarım. Arabaya doğru gideyim. İlla ki sıkar bir şey yapar. Arkadaşlar arabamız var. Bas. Tokilere.
Aha. Cool. Olur olur olur. Oo, kalabalık bunlar. Bir dakika. Bir ek binadan oynayacağım. Şöyle bir çıkalım. Ah. Oha. Lan ne yapıyorsun burada? Aha. Ay son anda eğildi. Kardeşim yani az önce o şansı gerçekten böyle mi kullandın? Göster. Toki yok değil mi? Oy. D B S yedi. Kardeşim saygılar, saygılar, saygılar. D B S'e saygımız sonsuz biliyorsun. Hayatta gelme. Hiçbir güç beni oraya getirmez. Geçen gün adam kilimi çaldı diye çok sinirlenmiştim. Bu sefer adam kendi hakkıyla vurdu. Biz bayıltmamıştık. Abi Tokilerden vurmazlar inşallah. Bu adamı görebilirsem vuracağım. Yok abi bunun dibine girmem ya. Vallahi arkadaşlar zorlamayın. Vallahi girmem. <laughs> Girmiyorum. O ne? Abi D B S yani bu. Ben adamı o kadar sıkacağım. Adam direkt tek atacak. Burada adam yok. Ama var ya şöyle bir şey yapabiliriz. Bir dakika. Önce bir bakalım. Yok ya bu adam bakmıyor. Bak şöyle bir şey yapacağım. Rozhok Tepe'ye doğru gideceğim. Adam gittiğimi düşünecek. Bir M dörtle sıkacağım. Belki A M R'yi unutmuştur. Adam bakarsa o an direkt A M R'yi çekip duman ederiz. Bir deneyelim bakalım. Rozhok boş değil mi? Arkadan falan mermi gelmesin. Evet dayıoğlu. Aa bak bak burada. Aha. Botmuş lan bu. Oo vurdu. O. Sağdan biri attı bana. Ne oluyor lan? Nereden attı bu? Araba. Oo arkadaşlar kötü kaldık. Dur dur. Buradan çıkacağım. Oraya gelip bir bombaya beni duman edebilirler. Şuradaki eğim güzel. Buradan oynayacağım. Evet geliyor. Skull niye sıkmıyorsun bunlara? Vuramadım. Abi okul niye sıkmıyor? Aha sıktı. Vallahi sıktı. Birini baydı galiba. Bir dakika arkadaşlar. Şu bizim su borusuna, su bidonuna, artık damacana mıydı neydi bu? Buraya çıkacağım. Hop. Güzel.
Şu bir. Şu iki. Bak school. Gördüm. Hop. Evet. Ah be. Kili çaldı. Ulan. Adama bak ya. Gider ayak. Kilimizi de götürdü. Neyse olsun olsun. Biz en azından D B S C'yi aradan çıkardık abi. Tehlikeliydi o. Bir tane kill çalsın yeter ki gitsin. M yirmi dört var. Arkadaşlar gidelim. Bir fişek almak istiyorum ya. Param var. Bir alan ortasına geçelim önce. Evet arkadaşlar şuradan bir fişek, bir tane de komp alacağım. Oyun başından beri komp bulamadım. Şaka gibi. Ver kardeşim şunu. Ah. Ya saçmalama. Hayır. Ya kafamı var ya kafamı. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir şey. <laughs> Neyse nasip değilmiş. Aha. Oo, iki kişi koşuyor. Oo, bunların benzini bitti herhalde. O ne lan? Bot mu? Bir daha koşuyordu oradan. Bir dakika. Nerede bu? Aha gördüm. Ana botmuş. Oo. Tamam, shelter sıkıyor arkadaşlar. Bot değil, adam. Ben şuraya bir geçeyim. Hop. Şurada duralım. Nerede? Buradan sıkmadı mı? Ben mi yanlış duydum? Buradan bir yerden sıktı ya. Eğimde olabilir. Oo, evde dolu. Bir dakika. Aa nasıl? Abi var ya, onu yememesi imkansızdı. Neyse bunu baydık. Nereden sıkıyor bu? Lan neredesin? Bak. Allah Allah. Lan nereden vuruyor bu? Duvarda mı? Nerede? Vallahi göremiyorum. Şuradan mı? Yo. Ana adama bak. Ha bak kaldırmaya geçmiş. Dur dur dur. Baygın hala. Lan niye yemedin? Heh tamam. Abi amere bozuk. Ben size söyleyeyim. Seni gidi seni. Buradan mı sıkıyordu ya? Yo. Ah be. E oraya baktım ben.
Vallahi arkadaşlar görenler söylesin, adam hayalet gibi sıkıyordu. Buradan sıkan vardı. Arkamdan sıkıyorlardı. Arkadaşlar şu arabanın tekerini alıp gideceğim alana. Çünkü alan başladı. Bak bu arkamdan sıkan vardı da. Ne yaptı bilmiyorum. Ben şöyle bir çıkayım. Allah hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ay. Abi önüme gelmiş. Uyanık ya. Yemin ediyorum uyanık. Yakında biri var. Ne oluyor lan? Ya kardeşim gerçekten mi? Abi şaka mı alan? Ya geldi. Hayır. Ay vurdum, alan alan alan. Hayır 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 hayır. Çabuk bas çabuk bas çabuk bas. Oo arkadaşlar. O alan ne? Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Hiç bitirmeye bile çalışmayacağım. Sargıya dön. Çabuk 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 çabuk. Bas abi bas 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 bas. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Yaparız yaparız. Adamlar kulübede miydi? Aa çıktım. Vallahi çıktım. Abi arkama bile bakmadan devam. O adamlar kulübede he. Oy vallahi var ya bir an ölüyordum. Ölümden döndük resmen şu an. Ver bakayım. M K. Alacağım ya alacağım arkadaşlar. Bir mermi kalmış çünkü. Şu enerjiyi bir basayım. O shelter'daki adam yaşıyor ama ben size söyleyeyim. Önümü tutan adam vardı ya. Evde iki vardı zaten. Onlar şu kulübeye geçenler herhalde. Bak şurada. Dur lan. Pıt. Aha. Vallahi tek yedi. Abi şunlara bir yanaşacağım ya. Orada bir tane eğim var. Ee, tahminimce kulübe orayı görmüyor. Adamların önünü tutmaya çalışacağım. Diğeri yüzde seksen olarak sağ tarafta arkadaşlar. Eğer arabası yoksa o adam oralara falan koşmuştur. Oo burası açık. Kulübe görüyor burayı. Tamam. Burası iyi gibi. Sağda çok açı vermek istemiyorum ama. Şöyle. Bir tane klon atacağım. Dur bakalım. Dayı yolları. Belki de üçtür adamlar ya. Birini çektim bunlardan ama. Shelter belki arkadaşları olabilir. Aha. Allah. Korktu adam.
Aa, vallahi vurdum. Adam gerçeği mi vurdu sandı. Hop, bu da tamam. Oo güzel. Güzel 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 güzel. Yemin ediyorum adam gerçeğimi vurdu sandı. <laughs> O yüzden açık verdi herhalde. Şimdi şuradan bir gezeceğim. Bu adamın burada olması lazım benim. Az buçuk şöyle oyun tahminlerime göre de adam ölmüş. Alan da bu tarafa verdiğine göre o zaman burada mı? Şöyle bir dönelim. Muhittin abi neredesin ya? Kaç saattir seni bekliyoruz. Hadi da. Allah Allah. Acaba evde mi, kulübede mi pusuyor? Nerede? Aa gördüm. Bir dakika bir dakika. Oğlum. Biliyordum ya. Vallahi biliyordum. O zaman o kutu kimin acaba?
We're the best.
O kutu orada diye kafam karıştı. Yatıyordu muhtemelen o kayanın dibinde. Arkadaşlar yirmi üç kill. Beyinleri yapıştırın abi. Tertemiz yirmi üç kill. üç bin dört yüz yetmiş iki hasarımız var. Valla oyunun yani win aldığımız ıı, yerin kırılma noktası tam olarak o shelter'da alan dışından gelen adamdı. Onu vuramasak bitmişti tamamen. Ama vurduk. Ee, güzel bir win aldık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdiden beğenen, paylaşan, yorum yapan, abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.